Rabıta şirki. Rabıtayla ne kastedildiğini kendi kaynaklarından öğrenelim. Rabıta bir müridin, mürşidi kamilinin ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünün önüne getirerek hayal etmesi ve kalbiyle ondan yardım istemesinden ibarettir. Rabıtanın en üstün derecesi iki gözün arasında olan hayal hazinesiyle mürşidin ruhaniyetinin yüzüne, hatta iki gözünün arasına bakmaktır. Zira orası feyiz kaynağıdır. Ondan sonra mürşide karşı kendini alçaltarak son derece tevazuyla yalvarmak ve onu Mevla ile kendi arana vesile kılmak üzere mürşidin ruhaniyetinin hayal hazinesine girip oradan kalbine ve derinliklerine yavaş yavaş indiğini düşünüp senin de peşinden yavaş yavaş oraya aktığını ve indiğini hayal ederek şeyhini kendi nefsinden geçinceye kadar hayal gözünden kaybetmemektir. Kendi açıklamalarından da anlaşıldığı üzere rabıta, müridin mürşidini yani Allah'ın velisi olarak kabul ettiği kişinin simasını her zaman zihninde hayalinde canlandırması, onu anması, zikretmesi, ihtiyaç anında ondan medet umması, duasında yani ibadetinde Allah'la arasında aracı kılmasıdır. Bu apaçık bir şirktir. Bu uygulama aynen Mekke müşriklerinin yaptığı uygulamaya benzer. Nitekim müşrikler, bu heykeller nebilerin ve salih kimselerin sembolleridir. Bunlar Allah'la bizim aramızda bir vasıtadırlar, bu vasıtalarla biz Allah'a yaklaşıyoruz diyorlardı.
İyi bil ki halis din yalnız Allah'ındır. Ondan başka dost edinen kimseler, biz onlara sadece bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye tapıyoruz derler.
Görüldüğü üzere müşrikler iyi niyetleriyle Allah'a daha çok yaklaşmak için aracılar kılıyorlardı. Ama bu iyi niyet onları şirkten kurtaramamıştır. Aslında rabıta ve benzeri uygulamaların yapılmasında etken olan tasavvufçularda bulunan kutup ve gavs inancıdır. Tasavvufçulara göre kutup en büyük velidir. Bütün erenlerin başı Allah'ın izniyle kainatta tasarruf sahibidir. Gavs ise darda kalındığında sığınılan ve istimdad edilen yani yardım istenilen kutuptur. Darda kalan sufiler yetiş ya Gavs diye Gavs'a sığınırlar. Onlara göre Gavs istimdat edene yardım elini uzatır. Tarikatçıların abartıp, ilahlaştırıp Gavs ilan ettikleri kişilerden biri de Abdülkadir Geylani'dir.
Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri işte ne diyor? Efelet şumûsül evvelîne ve şemsûnâ ebeden alâ ufkul ulâ lâ teğrubu. Mektubatta geçiyor bu. Geçmiş bütün evliyanın güneşi battı diyor. Benim güneşim ufukta ebedi batmayacak. Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar, havada uçağı tutarlar. Sen merak et. Biz Allah'ın dostuna Allah ona yetki verdiği için. Çünkü kendi söylüyor. Benim ismimle çağırın gelirim.
Evet, yanlış duymadınız. Onlara göre Abdülkadir Geylani öldüğü halde tam sekiz asırdan fazladır darda kalmışların imdadına yetişici olmaya devam ediyor. Bu nasıl bir inanç? Bu apaçık bir şirktir. İnsanların sığınağı, yardım isteyeceği sadece Allah'tır. Aciz kullar değil.
Müşriklere de ki, Allah'tan başka ilah zannettiğiniz şeyleri çağırın. Onlar zararı sizden ne uzaklaştırabilirler ne de değiştirebilirler. Onların yalvardıkları da Rablerine hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar. Onun rahmetini umarlar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten korkunçtur.
Mekkeli müşrikler Kabe'yi tavaf ederken şöyle derlerdi. Emret Allah'ım, senin hiçbir ortağın yoktur. Yalnız bir ortağın vardır ki onun da bütün yetkilerinin de sahibi sensin. Müşriklerin kafası çok karışık olur. O ortağın ve bütün yetkilerinin sahibi Allah'tır demekle kendilerini kurtaracaklarını sanırlar. Kutup, Gavs gibi adlarla andıkları kişilere olağanüstü yetkiler yakıştıran kişiler de öyledir. Onlar da bu yetkiyi Allah'ın verdiğini söyleyince işin içinden sıyrılacaklarını sanırlar. Bu onların gerçekte Allah'ı isim ve sıfatlarıyla birlemediklerini gösterir. Bunlar Allah'ı hakkıyla bilmedikleri için yaptıkları şirkleri haklı göstermek için Allah'ı haşa dünya hükümdarlarına yani kullara benzetirler. Oysa Allah onların bu benzetmelerinden münezzehtir.
Onun benzeri olan hiçbir şey yoktur. O her şeyi işitir ve görür.
Hükümdarlarla vatandaşları arasındaki aracılar gibi Allah'la kulları arasında aracılar olduğunu kabul ediyorsanız, nasıl ki vatandaşlar ya direkt olarak ihtiyaçlarını hükümdara aktarmayı saygıya aykırı gördüklerinden ya da aracıların hükümdara kendileri için daha yararlı olur düşüncesiyle ihtiyaçlarını aracılara arz edip aracılar da bunları hükümdara iletiyorlarsa, Allah'la kulları arasındaki aracıların da kulların ihtiyaçlarını Allah'a ilettiklerini, Allah'ın da ancak onların aracılığıyla kullarını hidayete erdirdiğini ve onlara rızık verdiğini, halkın ihtiyaçlarını bu aracılardan isteyip onların da bunları Allah'tan istediklerini söylüyorsanız, bunu söyleyen kafir ve müşriktir. İşte bu şekilde vasıtalara gerek yoktur. Çünkü Allah kuluna herkesten ve her şeyden yakındır.
Kullarım sana beni sorarlarsa, şüphesiz ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını bana dua ettiği zaman kabul ederim. O halde onlar da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar. Her işinde yalnız Rabbine yönel, isteyeceğini O'ndan iste.
Ölülerden, mezarlardan yardım isteme. İslam tevhide gölge düşürecek ve şirke yol açabilecek bütün şeyleri yasaklamıştır. Bunlardan biri de kabirlerin tapınak haline getirilmesi veya hayır ve şer, fayda ve zarar işlerde onlara dua edilerek yardım dilenmesi ya da onlardan bir şeyin istenmesi olayıdır. İslam bu gibi şeyleri kesin olarak yasaklamış ve önlenmesi için de gerekli bütün tedbirleri almıştır. Çünkü bu gibi uygulamalar şirke kapı açan şeylerden kabul edilmiştir. Dikkat ediniz ki sizden evvelki birçok kimseler kabirleri mescitler yani secde yeri ediniyorlardı. Dikkat ediniz ve kabirleri mescit edinmeyiniz. Ben sizi bundan mutlaka men ediyorum. Sahih-i Müslim'de şu olay kaydedilmektedir. Hazreti Ali, Ebul Eyyaç el-Esedi'yi Yemen'e gönderir ve kendisine şöyle der. Resulullah'ın beni gönderdiği bir iş için seni gönderiyorum. Yerden yüksek ne kadar kabir varsa yık ve ne kadar heykel varsa yerle bir et.
Görüldüğü gibi İslam tevhide gölge düşürecek veya şirke götürecek bütün şeyleri yasaklamıştır. İslam'da kabirlerin mescit haline getirilmesi, yükseltilmesi, onlara doğru namazın kılınması yasaktır. Nitekim Resulullah daha önceki milletlerin kabirler hakkında İslam'ın yasakladığı şekillerde davrandıkları için saptıklarını belirtmiş ve Allah'ın bu yüzden onlara lanet ettiğini ifade etmiştir. Durum böyleyken İslam aleminde kabirlerin yükseltilmesi, üzerine kubbe yapılması, ziyaretgah, hatta tapınak haline getirilmesi bid'at ve şirkten başka bir şey değildir. Hazreti Ayşe ile Abdullah bin Abbas şöyle demişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son hastalığında çektiği zahmetten dolayı yanında bulunan siyah bir elbiseyi ikide bir yüzüne örter dururdu. Elbise sıkıntı verdikçe atıp yüzünü açardı. İşte o haldeyken Yahudi ve Hristiyanlara Allah lanet etsin. Nebilerinin kabirlerini kendilerine mescit edindiler buyurdu. Ki maksadı Yahudi ve Hristiyanların bu yaptıklarından ümmeti sakındırmaktı. Uzaktayken veya ölümlerinden sonra kabirleri başında peygamberlere ve salih kullara dua edip yakaranlar, aynen yıldızlara yakaran ve meleklerle peygamberleri Rabler edinenler gibi Allah'tan başkasına dua eden müşriklerdendir. Ölüleri, kabirleri putlaştıran bazı kimseler bu yaptıklarını meşru göstermek için şu uydurma hadisi delil olarak getirirler. İşler ters gidip darda kaldığınızda kabirdekilerden yardım isteyin. Hadis alimleri bu sözün Resulullah'a atılmış bir iftira olduğunda ittifak etmişlerdir. Hiçbir hadis alimi böyle bir hadis rivayet etmemiştir ve güvenilir hadis kitaplarında da böyle bir şey yoktur. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Her zaman ölümsüz diri olana dayan ve onu hamdle tesbih et. Kullarının günahından haberdar olarak o yeterlidir. Kabirlerden yardım istemenin meşru olmadığı her Müslümanın bilmek zorunda olduğu konulardandır.
Hristiyanlar ölmüş din büyüklerinden yardım isterler. Aynı şeyi kimi tarikat ve cemaatler de yaparlar. Onlar da ölmüş din büyüklerinin yardımını almak, onları aracı ve şefaatçi yapmak için mezarlarını ziyaret etmeyi, onlara adaklar adamayı dindarlığın bir parçası sayarlar. İnsanların isteklerinden haberi olmayan ancak kıyamet günü dirilecek olan bir ölü, bize şah damarımızdan daha yakın olan ve her şeyi bilen Allah'a karşı nasıl aracılık edebilir? Kur'an'ın birçok ayeti Allah'tan başkasına dua etmeyi müşriklerin en belirgin özelliklerinden sayar. Yalnızca Allah'ın kadir olduğu hususlarda Müslümanlar sadece O'ndan yardım dilerler.
Allah'ım, biz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım isteriz.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'a, istediğin zaman Allah'tan iste, yardım dilediğin zaman da O'ndan dile demiştir. Vahdet-i